Kayıtların ve hesapların düzenli olarak tutulduğu, kayıtların ilgili
Dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Her kulüp olduğu gibi bu kulüpte çok büyük emekleri olan 1977'den bu yana bu kulübe hizmet etmiş olan taraftarıyla, başkanlarıyla, yönetim kuruluyla bu kulübe hizmet etmiş olanların hepsine huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Çünkü o gün o temeller atılmasaydı bugün biz burada olmayacaktık. Ben onursal başkanımız bu kulübün her şeyi benim için de çok değerli olan, her alanda fikrine, aklına, tecrübesine ihtiyaç duyduğum Sayın Hüseyin Demirkol Başkanıma huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Sporcuyu ve spora emek veren bütün spor gönüllülerini seviyorum. Onları tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Sporun, futbolun birleştirici gücünü şu an burada hep beraber görüyoruz. Bakın çok farklı kesimden, çok farklı siyasi düşünceden insanlar hep beraber burada Küçükçekmece sporumuza destek olmak için bir aradayız. Bizim ilçemizin marka değeri. Ve hep birlikte bu marka değerini daha da üste çıkarmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Zaten yapıyoruz.
Medya Grubu Başkanı, HT Spor Yorumcusu Sayın Adil Yıldız Bey'i mikrofona davet edeceğim ama o da dışarı çıktı galiba. Pardon, özür dilerim Adil Bey. Evet, Adil Bey kulübümüzün emektarı maddi manevi desteğini esirgemiyor. Onun için bugün Adil Bey'e özel olarak bir söz vermek istedik. Aynı zamanda ulusal